Limon çiçekleri, acı tatlı hayatlar, dar sokaklarda geniş yürekli insanlar. Zamanda yolculuk bu, geçmişe dönelim haydi. Anılar fısıldıyor eski şarkılar gibi. Bir gramofon sesiyle başlar her hikaye. Kasetin dönmesinde gizli yıllar, sevdalar. Sokak lambası altında hayaller büyür. Çocuk kahkahasında saklıdır baharlar. Limon çiçekleri, acı tatlı hayatlar. Dar sokaklarda geniş yürekli insanlar.
Hayatım var.
Olacak, olacak, olacak. Bir zülfiyare dokundu, tam yerine rast geldi, manzara koydu. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak.
Limon çiçekleri, acı tatlı hayatlar. Dar sokaklarda geniş yürekli insanlar. Zamanda yolculuk bu, geçmişe dönelim haydi. Anılar fısıldıyor eski şarkılar gibi.
Mersin'in Erdemli ilçesi yeni bir sinema yolculuğuna ev sahipliği yapıyor. Limon Çiçekleri Acı Tatlı Hayatlar filmi için çekimlere başlanıyor.
Benim kendi hayat hikayem büyük proje.
Hepiniz gelirsiniz.
Nil TV olarak her zaman destek verdik.
Akdeniz insanının sıcaklığını beyaz perdeye yansıtacak.
Yönetmen koltuğunda Erdal Açık var. Filmin özel lansman gecesinde ise hem yapım ekibi hem de değerli oyuncular bir araya geldi.
Bugün filmin çekileceği bölgeye de gittik. Orada bizi ağırladılar.
Şimdilik lansman, gerisine bakacağız, çalışacağız, çok çalışacağız.
Sinemanın büyüsünü paylaşmak için düzenlenen bu özel buluşmada izleyiciler yeni bir hikayenin heyecanını tanıklık ediyor.
Erdal böyle böyle filmden bahsedince tamam dedim, ben de bu olay içerisinde mutlaka olurum dedim.
Erdal'ın böyle bir teklifi beni etkiledi. Bir yörük memleketinde çekiliyor. Bana da çok enteresan bir rol açmış.
Türkiye'de ve Avrupa'da Kurtlar Vadisi Pusu'nun kötü adamı olarak tanınsam da sevilsem de 15 sene sonra burada yine aynı ilgi ve sevgiyi görmek beni ayrıca çok mutlu etti.
Dilerim Tanrı'dan ki sana açıp kucaklar bir daha kapanmadan kara toprakla dolsun şahane.